Evet, merhabalar arkadaşlar. ÖSYM Sorar serimizde altıncı sorudayız. Çok güzel bir yorum sorusu var. Bakın birkaç tane bilgi vermiş ve bunlardan çıkarımda bulunmamızı istemiş. Diyor ki gerçel sayılarda tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonu için yalnız bir tane gerçel kökü vardır. Bir tane kökü var sadece. Gerçel kökü tek kat köktür. Çift katlı bir kökte değil. Sıfırı x eşittir birdir. Yani bu fonksiyonu sıfırlayan değer arkadaşlar bire eşitmiş. Şöyle hemen oradan bir yorum çıkarabiliriz. F birin bize sıfır olduğunu ne yapıyor arkadaşlar? Söylüyor. Ve şöyle bir bilgi daha vermiş. sıfırdan bire fx dx ifadesi ikiye eşitmiş. Şimdi basitçe bu grafiği biz anlamaya, çizmeye çalışalım. Bakın hemen şurada bir grafik oluşturursak arkadaşlarım. Bildiğimiz bir şey var. Ne dedi? F bir sıfır, yani bir noktasında şurayı kabul edelim mesela. sıfır oluyormuş. Bu noktadan geçiyor. E, tek kat kökse arkadaşlar, tek kat kök ne demekti? İşaret değiştiren noktada, yani artıdan eksiye, eksiden artıya geçiş yapan durumda olacak. Yani x ekseninde yansıma yapmayacak, öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü çift kat kökler x eksenine teğet gelip tekrar yukarıya doğru veya aşağıya doğru devam ediyordu. Ve bir tane gerçel kökü varmış. Başka da bir kökü yokmuş. O zaman biz bu grafiği çizmek istersek nasıl çizebiliriz? Yaklaşık olarak çizeceğiz arkadaşlar. Bakın sıfır ile bir arasındaki integrali de biliyorum. iki birimmiş. Şurası da sıfır. O zaman bu grafiğin mutlaka şöyle bir ifade olması gerekiyor. Bakın dikkat edersek bilmiyoruz artık. Yaklaşık bir şey olarak çizdim ben. sıfır ile bir arasındaki integral pozitif ve iki birimmiş. Şuranın iki birim olduğunu bize arkadaşlar ne yapıyor? Söylüyor. Bakın bütün bilgileri uyguladık. Bir tane köküm var. Bakın başka hiçbir şekilde bir kökü yok. E, tek kat kök herhangi bir şekilde çift kat kök şeklinde değil. Ne yaptık? Kesip geçtik x eksenini arkadaşlar. Ve e, integraldeki alan bilgisinden sıfır ile bir arasındaki integral, yani sıfır ile bir arasında fx'in alanı, şu aralıktaki alan arkadaşlar iki olduğunu bulduk. Şimdi hemen öncüllerimizi inceleyelim. Kesinlikle doğrudur diyor. Bakın eksi bir ile sıfır arasında fx dx Sıfırdan büyüktür diyor. Eksi bir nerededir arkadaşlar? Bakın yaklaşık olarak şurada bir yerlerdedir. Eksi birden sıfıra kadar bakın şu aralık. O zaman grafiğin devamını şöyle düşünürsek şuradaki bize neyi istiyor? Alan hakkında bir soru soruyor. E bunun sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Dikkat edersek arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyüktür. Çünkü buradaki alan ifademiz pozitif, integral ifademiz direkt zaten bize alanı verir. Dolayısıyla sıfırdan büyüktür ifadesi birinci öncülümüz doğru bir ifade olur. İkinci öncülümüze bakarsak ikiden beşe fx dx ifadesini istiyor. E, ikiden beşe hemen bakalım. iki yaklaşık şuralarda bir yerlerdedir. Arkadaşlar iki, beşte şuralarda bir yerlerde olsun. Fark etmez artık, o çok önemli değil. E, buradaki integral ifademiz arkadaşlar bakın aşağı tarafı da kaldığı için fonksiyonumuz e, negatif bir ifade çıkar. E, doğru sıfırdan küçük demiş. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru, kesinlikle doğru olan bir ifadedir. Üçüncü öncülümüze bakarsak o da neyi istiyor bizden? Sıfırdan ikiye kadar fx dx'in ikiden küçük olduğunu söylüyor. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde bakarsak sıfır burada, sıfırdan ikiye kadar değil mi? Şuranın şuradaki bize integral ifadesini istiyor. Biz zaten bakın şuradaki üstteki ifadeyi biliyoruz. Hatta şöyle ayırabiliriz biz bu ifadeyi çok daha net anlaşılsın diye. Sıfırdan bire fx dx artı birden ikiye fx dx diye ayırabiliriz. E biz zaten şunun iki olduğunu biliyoruz. Bize bilgi olarak vermişti. E şu ifadenin de kesinlikle sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Yani negatif bir ifade. E dolayısıyla bu ifade her halükarda ikiden toplamda yani ikiden küçük olan bir ifade olur. Dolayısıyla bu üçüncü öncülümüzde mutlaka doğrudur. Bizden istediği neydi? Kesinlikle doğru olanlar bir, iki, üç yok arkadaşlar şıklarda hepsi olarak vermiş. E şıkkı olacak. Gerçekten çok güzel e, grafiği bize çizdirdiği, onun üzerinden de alanlarla integraller arasındaki e, ilişkiyi bize sorduğu çok güzel bir soru olmuş arkadaşlarım. İnşallah yeni sorularda yine görüşeceğiz. Allah'a emanet olun.